Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün hünkar çorbası yapıyoruz. Osmanlı mutfağından çok güzel bir hünkar çorbası yapıyoruz. iki yemek kaşığı zeytinyağı ilavesi yaptım. Dilerseniz tereyağı yapabilirsiniz. Soğan, bir adet küçük boy soğan ve şöyle iki adet küçük sarımsaklarımızı bir güzel doğrayalım ve ocakta kavuralım. Közlenmiş patlıcanla olan hünkar çorbası, önceden közlediğim patlıcanlarım var, buzluktan çıkardım. Patlıcanlarımı közleyip buzluğa atıyorum, tavsiye ederim. Kışın patlıcan almıyorum. Patlıcanlarımı buzluğa közleyip atıyorum. Kapya biberle birlikte poşete koyuyorum ya da kavanozlara alıyorum. Bunu buzluktan çıkardım. Çok güzel oluyor. Kışın patlıcan, biber, hiçbir şekilde domates almıyorum. Bir adet yumurtanın sarısıyla birlikte hemen sosumuzu hazırlayalım. Dilerseniz malzemeleri artırıp eksiltebilirsiniz. Bu bana yeterli gelecek. Normal tarifinde normal un var. Ama ben hem glutensiz olsun istiyorum. Mısır unu kullanıyorum. Mısır ununuz yoksa siz normal un kullanabilirsiniz. iki yemek kaşığı mısır unu. Kavrulan soğanlarımızın üzerine patlıcanlarımızı ilave edelim, karıştıralım. iki yemek kaşığı süzme yoğurt kullanıyorum. Normal yoğurt da kullanabilirsiniz. Suyla birlikte bir güzel açalım. Biraz tuz, biraz karabiber ilavesi yapalım. sekiz on damla limon suyu ilavesi yapalım. Suyumuz ılık bu arada. Bu arada önceden tavuk suyunu haşladım ben. Tavuk suyu kullanıyoruz. Ana malzemesi tavuk suyu. Bu arada kavruldu patlıcan ve soğanların üzerine tavuk suyu ilavesi yapıyorum.
Ve hızlı bir şekilde yoğurtlu sosumuzu içerisine karıştıralım. Eğer tavuk suyunuz pişkin değilse arkadaşlar bu aşamada patlıcanlarla birlikte tavuk suyunuzu bir güzel pişirin. Daha sonra sosunuzu ilave edin. Ve üzerine kesilmemesi için de biliyorsunuz hızlı bir şekilde yapmanız lazım. Su ilavesi yapalım. Kıvam alana kadar ocakta bir güzel kaynatalım. Çorbamız koyulaştıkça üzerine su ilavesi yaptım. Yaklaşık bundan dört beş kişilik çorba çıkmakta. Ama dediğim gibi eğer artırmak isterseniz bunun üç katı iki katı olarak malzemeleri artırabilirsiniz. Karıştırarak çorbamızı pişirelim. Çorbamız pişti. Hemen sosunu hazırlıyorum. Bir tatlı kaşığı kadar tereyağı ilavesiyle birlikte. Çorbamız çok güzel oldu kıvamı. Dilerseniz blenderdan geçirebilirsiniz, çocuklarım yemez derseniz, ama bu şekilde köz patlıcanlı, köz kapya biberli çorbamız çok güzel oluyor. Hemen üzerine naneli tereyağlı sosumuzu ilave edelim. Şöyle üzerine nane ile birlikte, biliyorsunuz yemeklerde en sevdiğimiz kısım coz. Lütfen göz hakkınızı helal ediniz. Ramazan'da davet sofralarınıza yakışacak, buzdolabında kaldırdığınız, yazdan yaptığınız sebzeleri değerlendireceğiniz çok güzel bir çorba tarifiyle geldim. Ve köz patlıcan birazı kaldı. Bu da nazar boncuğu olsun, dilim sürçtü. Ondan da güzel bir köz patlıcan salatası yapalım. Hemen şöyle arka tarafını çevirelim. Roka ve maydanozum var. Onları fazla ince olmayacak şekilde kıyalım. Vitamininden faydalanmak istiyorsanız salatalarınızı ince kıymanıza gerek yok. Ve şöyle soyulmuş bir adet kuru soğanım var. Dilerseniz yeşil soğan da kullanabilirsiniz ama kuru soğan patlıcana daha güzel yakışıyor. Tuzunuzu soğanın üzerine biraz şöyle ekip ovuşturduğunuz zaman daha yumuşak olacak ve midenizi de rahatsız etmemiş olacaktır. Pratik tarifleri seviyorum.
Patlıcan salatamızın üzerine patlıcanlarımı da şöyle ince ince kıydım ve salatamıza ilavesini yapalım. Zeytinyağı, tuz ve limon. Sumak çok yakışıyor. Limonumuzu da ilave edelim. Eğer sonradan yemek istiyorsanız tuzunu ve zeytinyağını sonra ilave edebilirsiniz. Yemeğe koyacağınız zaman ilave yapabilirsiniz. Mutfakta şef sizsiniz. Dilediğiniz şekilde tatlandırabilirsiniz. Ve tabii ki tatlandırayım derken yağını, sosunu da fazla döktüğünüz zaman sağlık yerine hem kilo alırsınız hem de fazla kalori almış olursunuz. Salatamız hazır. En son sunum zamanı. Bir taşla iki kuş vurmayı seviyorum. Yaratıcılık sizlerin elinde. Çocuklarım yemiyor, sebze yemiyor deyip geçiştirirseniz yediremezsiniz ama değişik tatları denerseniz çocuklarınızın damak tadı da gelişecektir. Bu arada bu tür yoğurtlu terbiyeli çorbalarda tuzunu daha sonra ilave ediyorum kesilmemesi için. Aynı zamanda tenceremize de tuzumuzu karıştırdık. Bol limonlu olarak servis edebilirsiniz. Mutfakta şef sizsiniz. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıklı kalın. Sokak canlarını ve kanalıma abone olmayı unutmayın.
Bugünkü sokak canım da kefir Tom olsun. Annesinin balisi olsun, aşkitosu olsun, kuzusu olsun. Annem, annem, kefir, balkon güzeli. Kefir girmek istemiyor. Girince çıkmak istiyor, çıkınca girmek istiyor.